Yazmamışlar herhalde beni ya. İsminiz yok mu orada? Yok. Heh, gördüm, tamam, varmış.
Şimdi Toprak Mahsulleri Ofisi Akçaabat'taki alım yerini bugün itibariyle başlattı. Şu an için alımlar başladı. Vatandaşımız randevu alıyor. Randevuyu internet üzerinden kendisi de alabiliyor. Alamıyorsa Akçaabat Ziraat Odası olarak biz vatandaşlarımıza yardımcı oluyoruz randevu alma konusunda. O gün aldığı randevuya göre de ürünü buradaki gördüğümüz depoya getiriyor. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin devreye girmesi üretici için tabii ki bir avantaj oluştu. En azından piyasada bir fiyat istikrarı anlamında bir avantajımız var. Şu an Toprak Mahsulleri Ofisi devreye girmemiş olsaydı fındık 40 lira bandında olabilirdi. Şu an için ortalama 54 liralık bir fiyat bandı var.
Fındığımızı kuruttuk. Ondan sonra internet ortamında randevu sisteminden randevumuzu aldık. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Mesela hastanelerdeki gibi o ekrana geldiğimiz zaman bir buton olması lazım. O butonda da diyelim ki 10'da, 10.30'da, 20 dakika veya 25 dakika aralıklarla itibaren randevu olması lazım. Ben mesela buraya 6'da geldim. 3'te gelip burada yatan var. Örnek veriyorum size. 6.30'da gelen var, 7'de gelen var. 9'da gelen kişi burada en azından akşam 4'te 10'a sıra gelecek.
Fakat Toprak Mahsulleri Ofisi'nin buradaki deposu bize çok uzak. Çok büyük nakliye ücreti ödüyoruz. Artı bir de burada fındığın kabul olmama ihtimali var. Reddediyorlar, almıyorlar bazı sebeplerden dolayı. Haklı veya haksız. Geri gitmek durumunda kalıyorsun ve bir de aynı ücreti, nakliye ücreti ödüyorsun. Zaten nakliye ücretleri çok yüksek. Ben 750 liraya geldim. Dönüşte de 750 verdim, 1500.
Randevuyu bir hafta önceden aldık. Açıldığı gün aldık. Bu sabah geldik. Saat 7'de buradaydık. Bekliyoruz. 10. 13. sıradayız. Bekliyoruz işte. Bize sıra gelir herhalde. Öğleye kadar sıra gelir bize. Öyle tahmin ediyoruz. Çalışmalar güzel gidiyor içeride çünkü. Onun için sıramız öğleye kadar gelir, teslim ederiz inşallah.
Peki sistemi nasıl buluyorsunuz? Kameralı sistemle konuştuk.
Sistem çok güzel. Çok güzel. Kimsenin kimseye hakkı geçmiyor burada. Her şey görüntü kamera altında. Yani memnunuz, güzel.
Alımlar.
Fındığımızı verdik. Memnunuz. Yani irade doğrultusunda yani izletiyoruz yani. Sıkıntı yok yani. Alımda herhangi bir sıkıntı yok yani.
Ha, o iyi. Aslında sistem müthiş. Bak şurada vatandaşın fındığı kırılıyor. Bir haksızlık var mı yok mu? Burada müdahale edebiliyor. Şurada mikrofon var. Evet, bunlar.